Bunun ekmek bir tık iyi, bir tık iyi ama e, dön şeyi
Hı.
Tavuk.
tavuğu yanmış. Bak
Yanmış diyemeyiz, o yanmış değil.
Yanlış.
yanmış değil mi?
Çok pişmiş o zaman.
Çok mu pişmiş?
Yanmış kara olur. Nail amcım.
Ne bileyim biraz çok kavurmuş.
Kararır. Hı.
Çok çok kavurmuş.
Suyunu çekmiş.
Yani biraz evet suyunu çekmiş. Yani baktığınız zaman bu daha iyidir. Bu biraz da bir tık iyi. Bir tık iyi.
Canım. Süper. Seni geçen biri oldu.
Bir tık iyi.
Beni geçen oldu.
Bir tık iyi.
Bayrak gitti.
Hı. E, Nail de yapamıyor tamam. Ama o da anlatımını yapamıyor. Yorum yaparken anlatamıyor. Bizim Zeynep düzeldi. Buse'yi geçti, Zehra'yı geçti. O, tabii canım anlatımda, tadımda. Hele bir Zeynep'e bir şey desinler. Bak görün.
Bu bir tık iyi.
Yani tavuğu tattı mı tavuğun? Nasıl geleyim?
Tavuğu tattım, tattım.
Ondan bir tık iyi.
Bir tık iyi.
Peki. Ha.
Bir tık iyi.
Hı. Peki. Üçüncü tabağa geçiyoruz ablam.
Uykun da geldi.
Siz de sessiz durun.
Yok, uykum gelmedi.
Hadi aç.
Bunun, bunun tavuğu daha güzel.
Hangisinin?
Bunun tadı daha güzeldi.
Orta tabağı beğendim.
Evet, bunun ta, orta taban tadı daha mükemmeldir.
Peki.
Yani biraz e, sosundandır.
Ona bakma, buna sen, buna, bun, bunun yorumunu yap sen şimdi.
Yok, onu diyorum.
Tavuklar pişmiş mi?
Tavuklar e, bu daha çok pişmiş. Bu biraz bir tık yani fena değil. Bu fena değil ama ekmeği hiç olmamış, taş gibi. Ekmek de taş gibi. Suyu muyu hiç yani bu kadar.
Şimdi bundan daha iyi.
Tabii bu bundan daha iyidir.
Peki. Bunun ekmeği, ekmeğine bak bakayım.
Bu bundan daha iyidir. Ekmeği taş gibi tat yiyemem yani.
Tatmadın ki. Ayol şöyle ağzına at.
Dişleri takma ya Fatih Bey, o yüzden.
Olabilir işte, yoğurdu yedirdim ona.
Yok. Şey iyidir, sarımsağı falan iyidir.
Ne dedi?
İçindeki sarımsak var, yok mu?
Sarımsak var mı?
Vallahi ben sarımsak gördüm.
Sosunda sarımsak var.
Sosunda var.
Yoktu burada.
Tavuğun sosunda var.
Yok mu?
Yoğurtta yok.
Tamam, yoğurt da yok.
Yoğurtta mı?
Tavuğun sosunda sarımsak
Sosunda var.
Hmm.
var.
O tavuğun sosunda mı?
Sosta.
Yoğurtta yok.
Ondan gelmiş belki de. Belki de öyle gördüm, öyle fark ettim.
Ya ben şu an niye kayıyorum gözleri?
Öyle fark ettim ama gerçekten yani bunu yapan gelin.
Tavuğ, yoğurtta zannetti. Hayır, tavuğun içinde var.
Evet, on, öyle sandım.
Ha, daha mı lezzetli oldu?
Ee, gerçekten bu yapan hani hangi gelinse yemek yapmayı öğrensin.
Evet.
İyicene çalışsın. Bunu da ilk tabakta.
Neden?
İyicene öğrensin.
Neden?
Yok.
Çünkü e, taş gibi.
Taş bak işte, sadece yemeklerden yapma, hak yeme lütfen.
Taş gibi. Ama bunu şeyleri sarımsağı geliyor ama.
Peki, tamam, zorlama kendini ablam. Gel puanlarını ver.
Ee, ben şimdi buna iki veriyorum.
Ona iki. Birinci tabak iki puan.
Ben buna beş veriyorum.
Orta tabak beş puan.
Ben buna üç veriyorum.
Üçüncü tabak üç puan.
Naile abla zaten kurulu bir şekilde gelmiş. Yukarıdan inerken kafasında kurmuş, kendini hazırlamış ve gelmiş buraya tadım yapmaya. İlk tabak açılır açılmaz zaten yüz ifadesi üç tabakta da öyle oldu. Ama böyle sıralamalı bir şekilde gidiyor. İlk tabak iki, ikinci üç veya beş, üçüncü de beş. Bu şekilde ilerliyor. Yani kafasında kuruyor.
Tut bakalım iki puanı. Tut bakalım bakalım kime bekliyorsun, kime vermişsin.
Naile Hanım iki puan verdiği bu tabaktaki tavuk İskender için ekmeği çok kuru, taş gibi olmuş, sosu yok. Ben bunu çiğneyemem. Tavuğu pişmiş, tadı fena değil ama bu İskender olmamış ki. Sosu bile az yorumlarında bulundu. Bakalım Naile Hanım'dan iki puan alan bu tabağın sahibi hangi gelinimiz?
Hazır mısın?
Evet, hazır.
Açtım. Çiğdem, enteresan.
Evet. Bu da bir rekor.
Sen de tat tabağını o zaman.
Evet.
Sen kendin tat.
Bu da bir rekor.
Tatsın yani e, gerçekten
Tatlı tabağını mısın istersen
Yok yok,
hani hiç olmamış yani iyicene e, yemek yapmayı öğrenin.
tat bak, yorum yap.
İyicene çalışın.
Arada böyle talihsizlikler olabiliyor.
Olabilir.
Bu kötü yemek yaptığı anlamına gelmiyor. O yüzden sıkıntı yok.
Ee, Naile abla, benim bu altıncı haftam.
Canı sağ olsun.
Benim sadece bu hafta böyle oldu. Ben iki yüz kırk bin T L kazandım altı haftada.
Ha.
Az bir para değil bu. Büyük bir başarı. Anladın mı? Hani ben yemek yapmayı biliyorum. Gerçekten biliyorum. Ve elim de lezzetli.
Ya biliyorsan neden ya kupkuru ya. Ha.
Hangi tabak olduğunu bilmiyorsun. O tabak değil abla. <laughs> Üçüncü değil.
Ha tamam yani o da o da yani bak bu ikisi yani bunun e, ekmeği taş gibi canım benim, bakar mısınız?
Birinci tabak.
Gel kendi gel gel.
Evet, bugün ekmeği tutmamış. Yok baktık, sorun yok, sorun yok, yok.
Hayır gel.
Baktım ben onda ekmeğini de
Gel
Teşekkür ederim.
tattım, biliyorum da.
taş gibidir. Bunun sosu nerede? Bunun sosu nerede?
Tavuğu pişmişti.
Söyleyeyim bana. Gel, gel
Tamam,
Suyunu çekmiş.
sosu nerede?
dinleyecek misin beni?
Suyunu çekmiş.
Suyunu çektirmeyecek, ona göre gözü üstünde olacak yemek.
Hayatım sona
Ee,
Buharlaşmış, ne yapsın?
kaldığım için o yüzden sos kalmadı.
Naile Hanımcığım, sen de biraz sert yorum yaptın sanki. Yemek yapmayın, öğrenin dedin gelinlere.
E öğrensinler.
Anam sen,
Öğrensinler, böyle yemek yapılmaz ama. Böyle yemek yapılmaz.
anam sen
Yapılmaz.
bu öğrenene kadar puanlamayı biz buradan gideriz herhalde.
Ne demek öğrenene kadar? Öğrenecek. Aç kalsanız bile yiyemezsiniz.
Ay sana, sana da.
Çıldır.
Ya bu cümleleri bakın, bu cümleleri söylemeyin.
Öğrenin, yemek yapmayı öğrenin. Dakikasına bakacaksınız. O sosu tamam, iş yani tamam sosu şey olabilir.
Sen şimdi dur sen dur dur.
Hani bunun suyu?
Dur dur.
Hani bunun şeyi?
Hmm.
İskender hiç mi yemediniz?
kusura bakmayın, ben suyunu hepsini içtiğim için tabağa kalmadı.
Hiç mi İskender görmediniz? Ekmek bandırıp yiyoruz ya. Ekmek
Seni burada yorumcular
Sen dur dur
bandırıp yiyoruz.
kralı yapacağım.
bizim tabağı bir aç, ben geleceğim oraya.
Beş puan alan tabağı tutuyoruz. Şimdi Ee, bakalım bu beş puanı kim aldı? Aynen Konya görülecek. <laughs> Ben bekliyorum, oturmayacağım, bekliyorum sizin başınızda.
Tamam.
Naile Hanım beş puan verdiği bu tabaktaki tavuk İskender için güzele benziyor. Ekmeği yumuşak. İlk tabağa göre bir tık iyi olmuş. Ekmek sosu biraz çekmiş. Tavuğu yanmış ama beğendim yorumlarında bulundu. Bakalım Naile Hanım'dan beş puan alan bu tabağın sahibi hangi şanslı gelinimiz?
Evet, hazır mısınız? Son beş puan.
Hazırız.
Bu sizi finale mi götürecek? Acı bir gerçeklerle mi karşılaştıracak? Ha?
Görmüyor.
Hazırım.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Çektik!
Tamam ters çevirdi onu. Koy. Dönüş harbi döndü.
Ben e, yemek yapmayı
Ama Cemile'cim bu senin gerçekten de bak.
Gel otur Cemile, senin tabağın.
Cemile'cim.
Kırılma.
Canım benim bak ben ne dedim? Yorum yorumdur. Ağız tadı değişik. Bir yemek. Yani bir misafirin geldiği zaman sen bunu böyle mi koyacaksın önüne?
Seni var ya vasat
Ya böyle mi önüne koyacaksın bir misafir geldiği zaman?
Ama birbirinizi dinleyin lütfen, dinleyin.
Ya dişlerim kırılacaktı ya yiyemedim. Gerçekten yiyemedim yani. O kadar ki sert yani.
Bu da çok sert. Naileciğim seni severim bilirsin ama yorumların senin tıpkı Zeynep gibi vasat. Bilmiyorsun, anlamıyorsun sen Naileciğim. Vallahi sen bunu yapamazsın.
Hadi Cemile, Naile Hanım.
Bakın, Ha?
Cemile, Abuzer bir V T R'e girmek istiyormuş.
Ya gerçekten yapmayın.
Bir V T R varmış. Abi merak ettim be. Bakayım.
Merak ettim.
Hadi V T R'yi seyredelim bakayım.
Aman.
Neyi gösterdin Abuzer?
Fatih Bey, Naile Hanım'dan bazı iddialar var. Birilerinin hiç hoşuna gitmeyecek.
Kime? Bana mı dedin yok? Bana mı dedin kız?
Vallahi bilmiyorum kime demişim. Kimle Zeynep dedi ki Buse'ye, Bu, bugün ne puan vereceksin?
Hadi bakalım seyredelim.
Tadımdan önce konuşuyordular. Buse de fısır fısır bir şeyler söyledi Zeynep'e. Sonra ne oldu? Buse iki tane iki kullandı, Zeynep de iki tane iki kullandı. Sizi uyanıklar. Buse sen kurnaz mı sanıyorsun kendini? Artık oyuna yer yok. Zeynep sen hep saf geçiniyorsun. Ben bu oyunu bozarım. Demek ki gelinlerin hak ettiği puan değil, anlaşarak veriyorsunuz.
Nereden çıktı bu?
Kız bu iddialı konuşmalar böyle susacak mı Zeynep bana?
Ki.
Buse açıklamamı duyunca kıpkırmızı oldun.
Kız Naileciğim.
Evet.
Kız sen nereden bir gördün biz? Nerede buluştuk da öyle şeyleri yalan konuşuyorsun sen?
Evet, dün konuştunuz.
Ama kesinlikle ben inanmıyorum. Zeynep'e ben çünkü çok tembihliyorum. Hatta ayrı kulis bile istedim. Zehra'yla Buse'ye bu konular hakkında konuşma. Konuştuysa bile yazık olmuş.
Yani her gelen ben,
Kızıyordum yani ben
Sen konuş. Bir
ben,
Buse'ye.
dakika.
ben şunu anlamıyorum.
Buse.
E, haklısınız da her gelen o kadar çok gözünü bana dikmiş ki onlar da haklılar. En çok ödülü ben kazandığım için.
E, eskisin ondan.
Her gelen bana bir böyle bir dedikodumu çıkartıyor, bir şey atmaya çalışıyor. Ben gerçekten yoruldum.
Dedikodu değil.
Bu iddiaların hiçbirisini kabul etmiyorum.
Bir dakika. Samimi bir şekilde soruyorum. Böyle bir konuşma yaptınız mı?
Hayır, gerçekten yapmadım Fatih Bey.
Başka bir görümce olsa evet belki bir ihtimal, yüzde bir ihtimal inanırım. Ama Zeynep ablayla Buse ablamın tüyolaşması, puan konuşması imkansız gibi bir şey. Ben şahsen inanmıyorum.
Yok, gerçekten anlaşmadık. Yani ben Zeynep ablayla bu tür muhabbetlere zaten asla girmem. Bir kere onu yaptım. Bana dördü verdirdi, kendi vermedi. Ben bir daha Zeynep ablayla öyle bir anlaşmaya hayatta varmam. Öyle bir şey de konuşmadık. Nail abla bunu nereden uydurdu ben anlamadım.
Madem o videoyu verdiler, biz böyle konuştuysak bak bizimkini de versinler. Tamam, versinler varsa. Buse'yle iki tane iki kullanalım diye anlaşmadık. Ben Buse'yle anlaşma yapmam zaten, herkes biliyor bunu. Ya bu nereden çıkarıyor Nail'i? Ben anlamıyorum.
Yarın çıkacak bu.
Neden Zehra demiyorum?
Ay çok fena kaptırıyor kendini kız bu.
Neden Zehra demiyorum? Neden Zehra demiyorum?
Oo. <laughs>
Sen yaparsın Zeynep. Yaparsın.
Haydi.
Tamam yap.
Ben seni bilirim. Hadi gidelim artık.
Çıksın diyorum. Ben o kadar güveniyorum kendime.
Tamam, bitti ve finale gidiyoruz. Bakalım beş bin lirayı hangi gelin aldı? Sevgili seyirciler, Fatih Ürek'le Gelin Görümce haftanın ortasını tamamlıyoruz. Çarşamba günü de bitti. Acaba yüz bin lirayı hangi gelin kazanacak ve hafta sonu bize hangi gelin veda edecek? Günün en yüksek puanını alıp bu beş bin lirayı kazanan gelini açıklıyor. Dönüş!
Hadi bakalım.
Nasıl yani anlamadım.
Şaşırdık.
Ağla.
Geçti, aklının geçti mi?
Yok.
Geçmedi. Kendi kendime dedim Cemile'nin herhalde.
Gerçekten.
Vallahi sağ ol.
Zaten iki gün birden beş aldım.
Ha, ne bileyim.
Öyle de.
Ya Cemile ya.
Ah. Sizin puanınızı bilmiyoruz ya.
Teşekkür ederim Fatih Bey.
E ben de aldım anam, ben de on üç puan aldım.
Haftanın üçüncü gününde puan durumu şöyle. Dönüş on yedi puan, Cemile on altı puan, Solmaz on puan, Çiğdem sekiz puan. Dönüş günü birincilikle tamamlayıp beş bin liralık ödülün sahibi oldu ve iddiasını devam ettirdi. Cemile ikinci, Solmaz üçüncü oldu. Çiğdem'deki performans düşüklüğü devam ediyor. Maalesef günü sonuncu tamamladı.
Haydi gelin görümce bir araya gelince, yansın kazan gıybeti görsen puan az gelince.